Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir Güvercin Sevdalısı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dükkandaki kuşları çekeceğim. Şu üstte gördüğünüz kafes benim ilk kafesim. Onunla ilgili anımı da paylaşayım sizinle. Gel bakayım. Şu kuşumuz. Bu kuşu ben cuma namazından çıktığımda önüme düştü. Yolda yakalamıştım. O zamanlar kuş yoktu bende. Bu kafesi yaptım ben ona. Tabii daha sonradan diğer kuşları da getirince kümesi de böyle büyüttüm. Daha büyük bir şey yaptım. Kuşlar çoğaldıkça. Bunu yakaladım. Sonra bir hafta sonrasında gel bakayım oğlum. Bir hafta sonra ne kısmettirse bunu yakaladım arkadaşlar. Dumanlı perçemli erkek. Öbürküsü de boz dişi. İkisi de sökük arkadaşlar bu kuşların. Şöyle göstereyim. Gel. Hop. Aman. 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 Daha sonrasında zaten bu kümesi yaptım. Onun dışında diğer kuşları da getirdim. 3-4 tane. Tabi burada olmayacağı için bu kümesi yaptım daha sonra. Çoğaldı bir ara, 20-30 tane yakın kuş vardı burada da azalttım. 3-4 takım kuş bıraktım burada. Damızlık olarak bakıyorum bunlar burada. Okulamızın eşi şu kara çakmaklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da sökük. Bunu da şöyle bir koyalım. Maşallah. Hop. Tamam. Bunlardan daha yavru almak nasip olmadı. Ama o dumanlı perçemlinin yavrusunu aldım. Bir tanesi evde şu anda. Eşi yine yumurtladı. Eşi de burada. Şöyle göstereyim onu da. Bu da mavi ayna kuyruk. Bu da İGF markalı bir kuş. Bu da çok güzel bir dişi. Maşallah palamut gibi. Gel kızım. Geç. Bunların yavrusunu uçuracağız, bakacağız artık neler olacak. Şurada bir sabuni dişimiz var sazlı. Mat sabunilerden. O da yumurtada yatıyor orada. Erkeği şu eski miskilerden. Ama Onun erkeği de bu. Dişisi de sökük arkadaşlar onun. Şurada bir boz Arap'ımız var. Bu kuş bir arkadaş hediye etti böyle. Akıbeti belirsiz. Öyle bakıyorum bunu da orada. Şurada bir arka tepe eskimiz var. Onu da şöyle göstereyim. Bunu da damızlık olarak kullanacağım. Bir kanadı yeni geliyor onun. Biraz sıkıntı var bir kanadında. Şekli şemali düzgün bir kuş. Ondan yavru almak istedim. Onun için tutuyorum elimde. Güzel bir dişi ayarlarsam ona. Ondan da burada bir yavru alacağım kısmet olursa. Şu sabunumuzu da şöyle bir çıkartayım. Bir de bakayım. Ortası ne alemde. Aman dur kızım, dur kızım. Tamam tamam. Tamam tamam gel. Bismillah. Sazlı kuşlar tehlikeli olur arkadaşlar, bilirsiniz. Ha, dur bakayım. Gel sen de şöyle bir poz ver bakayım. Hop hop. Kuşlar bu arada tüye girmiş arkadaşlar hep. Tüydeler. Yarın bunlara bir banyo vereyim ben güzelce. Bir banyo yapsınlar. Bunların ilk yumurtası daha. Bir tanesi yumurta tek şu anda burada. Tekini ben balkondaki kuşların altına sürdüm. Dumanlıların altına. Tek baktıracağım yavruları. Tek bakınca zaten daha sağlıklı büyüyorlar. Mardinler çift yavruya kolay kolay bakamıyor. Yani çok ilgi göstermeniz lazım. İyi bakmanız lazım kuşlara. Tabii o kadar vakitte bulamıyoruz. Hem burada kuşlar var hem balkonda var. Gündüz çalışıyoruz. Çok ilgilenecek vakitte bulamıyoruz. Elimizden geldiği kadar bakmaya çalışıyoruz. Şimdi balkona çok kuş götürmek de istemiyorum. Çünkü bunların yavrularını uçurup denemek istiyorum. Buradaki yavrular büyüyünce bunları götüreceğim şimdi balkona. Uçuracağım orada. Bakacağız neler yapacak, neler yapacaklar. Deneyeceğiz. Şu an bu mavinin bir tane yavrusu var zaten evde. Biraz büyüsün, onu bir uçuracağız bakalım. O da biraz sıkıntılı büyüdü. Ben kendim baktım eve. Bunlar bakamadılar. Zaten bir tanesi de öldü. Onun için yumurtaları tek baktırmaya çalışıyorum. Bu kümesi de bir temizlemem lazım. Evdeki ilaçtan buraya da getirip yarın bir güzel burayı da bir dezenfekte edeyim ben. Kuşların sağlığı açısından.
Evet, burada kuşlarımız da böyle. Fazla kuş yok zaten. Dediğim gibi 3 takım kuş var burada. O kara miskinin eşi de yumurtlayacak yine. Bir yumurtladı. Fakat ilk yumurtası mıdır nedir? Yavru çıktı. Çıkmasıyla ölmesi bir oldu onun. Bir gün içerisinde öldü yavrusu. Şimdi bir daha yumurtaya kovalıyor eşi. Yumurtlayacak. Bakalım ne olacak. İnşallah onlardan da bir çift yavru alırsak. Kuşlar hep tüye girmiş arkadaşlar. Yağmur yapıyor. Şöyle. Şimdi yasak bitti. Ben geldim kuşlara yem vermeye. Şimdi burayı bir temizleyeceğim. Kuşların yemini suyunu tazeleyip eve geçeceğim. Yarın da kümesi bir güzel bir temizlik yapacağım. Dezenfekte edeceğim kümesi de. Kuşları da belki bir ilaçlayabilirim bilotikle. Bitlerden falan arısınlar diye. Güzel de bir banyo veririm yarın şimdi kuşlara. Sağlık durumları iyi şu anda, bir sıkıntıları yok kuşların. Burada kuş uçurmuyorum zaten. Daha önceden uçuruyordum. Artık uçurmuyorum. Burası sanayi olduğu için gündüz çok patırtı çatırtı oluyor burada. Yani ürküyor kuşlar çok. Bir de bakamıyorsun burada, çalışıyorsun. Gün içerisinde ilgilenemiyorsun kuşla. Uçuruyorsun, takip edemiyorsun. Bir tane sinekli sabuni uçuruyordum burada. Çok da gözde bir kuştu zaten. Burada kuşçu da çok arkadaşlar. Yani iki binada bir kuşçu var burada. Arkamızda, önümüzde, sağımızda. Her yerde kuş besleyen var. Herkes de o kuşun peşine düşmüştü. Göze geldi diyelim, ne diyelim. Kaybettik kuşu. Alışkın kuştu yani. Bir aydır uçuruyorduk kuşu da burada. Ama işte dediğim gibi ilgilenemiyorsun, kuşu takip edemiyorsun. Burada salıyorsun kuşu, aşağıda çalışmak zorundasın, işinin başındasın. Yani onun için ben sabahtan salıyordum. Öğlen gibi falan geliyordum, inmiş oluyordu. 2 saat falan uçuyordu zaten. Alıyordum içeri ama kaybettik kuşu. Ne oldu bilmiyoruz. O boz Arap'la birlikte getirmiştim o kuşu. Bir arkadaş hediye etmişti. O çok iyi çıktı o kuş. Burada bayağı bir izletti kendini yani, nam saldı. Kısmet olursa artık bunların yavrularını balkonda uçuracağız. Burada uçurmayı düşünmüyorum. Buranın çatısı da var aslında. Çatıda çok güzel çatı var kuş beslemek için de yapmadım oraya bir kümes. Dükkanın taşınma ihtimali var şimdi. Onun için hani yaptın bir ay sonra yıktın olmasın diye hiç uğraşmadım. Yoksa çatıya güzel bir kümes yapacaktım. Kuşlara orada bakacaktım. Ama dükkan taşınacağı için şu an pek şey yapmadım.
Önemsemedim yani, kümes yapmak istemedim. Burada bakıyorum işte arkadaşlar bunlara gündüz gün içerisinde yemini veriyorum, suyunu veriyorum. Stres atıyorum yani burada. Kuşçuluk böyle bir şey. Uçurmasanız gözünüzün önünde bile olsa stresinizi alıyor yani. Size tatmin ediyor, doyuruyor, ne bileyim. Farklı bir duygu ya. Beslemeyenler belki anlamaz. Hani ne anlıyorsun derler. Boş iş derler ama yani bu da bir sevda bir nevi. İnsanın stresini alıyor yani. Ben buraya gelip bunlara baktığım zaman kafamdaki her şeyi unutuyorum. Bütün stresimi atıyorum. Vakit buldukça bunlara ayırıyorum işte vaktimi de. Tabii ki de evimize de vakit ayırıyoruz. Eşimize, ailemize de vakit ayırıyoruz. Yani kuş beslemek bütün vaktini kuşlara vermek değil ben. Yani bu kafayla gitmemek lazım tabii ki de. Evinize de vakit ayırmanız lazım. Sevdiklerinize de vakit ayırmanız lazım. Ama bu da bir sevgi, hobi. Ne bileyim yani. Bizim de başka bir sosyal faaliyetimiz yok yani. Sadece hani kimisi gider kahvelerde okey oynar. Ne bileyim çeşitli yerlere gider, gezer. Biz de bundan zevk alıyoruz. Bunu kendimize hobi edinmişiz. Bizim bütün sosyal faaliyetimiz bu yani. Bunlarda mutluluk buluyoruz, ne bileyim. İzlediğimiz stresimizi atıyoruz. Güzel bir hobi ya. Seviyoruz yani. Kuşlar böyle arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Daha çok video gelmesi için bize destek olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.